Hemen standart kodlarımızı yapıştıralım. Sorumuzu alalım. Kopyaladık. Yapıştırdık. Bölme ve çarpma operatörlerini aşırı yükleyerek nesneler üzerinde işlem yapar hale getiren programı oluşturunuz diyor. Şuradan string'i silelim hemen. Bizden istediği şey iki nesne oluşturacağız ve bu nesneler arasında bölme işlemi ve çarpma işlemi yapacağız. Normalde nesneler üzerinden bölme ve çarpma işlemi çalışmazlar. Ama biz bunu aşırı yükleyerek gerçekleştirebiliriz. Class ne olsun, deneme. Hatta class soru 2 diyelim. Soru 2. Buraya herhangi bir isim verebiliriz ama kullanırken onu kullanacağız. O önemli. Neydi? 2 de, ne olsun? 2 değişken olsun. Mesela double türden x ve y olsun yine. Public yapıcı fonksiyonumuzu public olarak tanımlayalım. Soru 2. Yine kendi parametrelerine, kendi private değerlerine şu parametreleri atasın. A double B ne yapsın burada? X eşittir A, Y eşittir B. Şimdi burada nesnelerimizi oluşturarak yine daha kolay anlayacağımız için nesnelerimizi oluşturalım. Soru 2 sınıfından bir nesne oluşturacağız. Ne olsun? Sayı 1 olsun. Sayı 1. Parametre olarak hatta sayılar 1 diyeyim çünkü iki sayı olacak şimdi. Parametre olarak 4 ve 4.0 ve 5.0 verelim. Tamam. Ve ikinci nesnemizi oluşturalım. Sayılar. Bu da ne olsun? 2 nokta, pardon, 2.0 virgül 2.0 olsun. Sonucumuzu ekrana göstereceğiz. Noktalı virgülümüzü unutmayalım. Bizden istenen şey sayılar 1 çarpı sayılar 2. Şöyle nokta virgül. Burada ne yapacak? Yani operatörümüzü aşırı yükledikten sonra sayılar 2'nin x değerleriyle sayılar 1'in x değerleriyle sayılar 2'nin x değerlerini çarpacak ve sayılar 1'in x değerlerini atacak. İstediğimiz şey bu. Daha kolay olması açısından yaptık. Sonuçta da sayılar 1'in göster fonksiyonunu çağıracak ve göster fonksiyonunu tanımlayacağız burada. Öncelikle aşırı yükleme fonksiyonumuzu tanımlayalım. O da neydi? Hemen yine soru 2 tipinden bir değer döndürecek. Soru 2 diyoruz. Başvuru döndürecek. Operatör Çarpı ne alacaktı bu? Soru 2 türünden yine. Soru 2 türünden bir C nesnesi alsın. Ne yapacak? Bunun işlemi neydi? X değerleriyle x, y, x değerlerini çarpıp x'e atacak. Yani şöyle x çarpı eşittir c nokta x. Ne yaptı? X de çağıran fonksiyonun x ile çağıran nesnenin x ile çağrılan nesnenin, yani operatörün sağındaki nesnenin x'ini çarptı ve çağıran nesnenin x'ini attı. Aynı şeyi y için yapalım. Yıldız eşittir c nokta y ve return yıldız this yapalım yine. Adresini döndürsün çağıran nesnenin. Hemen göster fonksiyonumuzu da oluşturalım. Çünkü ekranı göstereceğiz. Void göster. Ne yaptık burada? Cout x ve tab koyalım aralarına. X ve y'nin aralarına tab koyalım. Tab kadar ara bıraktık ve y'yi gösterdi. Alt satıra inelim, end line. Gördüğünüz gibi bu işlemimiz de sonlandı ve sayılar 1 için sayılar 1 nokta göster fonksiyonunu çağırıyoruz. Bir işlemimiz daha vardı. Neydi? O da bölme işlemi yapacak. Sayılar 1 bölü sayılar 2 idi. Gördüğünüz gibi yine hatalı dedi. Peki burada ne yapacağız? Artık çarpmıştı. Tekrar böleceğiz. Bunu yapmamız aslında biraz nasıl söylesem mantıksız olacak. Çünkü aynı şeyi tekrar elde edeceğiz. Ama yine de konuyu anlamamız açısından önemli. Tekrar çarpmayla bölmenin farkını anlamamız açısından. Hemen aşırı yüklenmiş fonksiyonumuzu yazalım. Hatta bunu kopyalayıp yapalım. Bir daha uğraşmayalım. Burada değiştireceklerimizi değiştirelim. Neydi mesela? Bölme işaretiydi. Onu düzeltelim. Sonraki türünden bu değişmesi de olur ama yine de değiştirelim. C nesnesi değil de D nesnesi olduğu için onu da değiştiriyoruz. D nokta olarak işlemimizi bölü eşittir yapıyoruz. Operatörün aşırı yüklenmesi fonksiyonunu yaptık. Gördüğünüz gibi başvuru türünden soru 2 sınıfından bir nesne aldı ve onu geri döndürdü. Çağıran fonksiyon, çağıran nesne x, çağrılan nesne burada sayılar 2. Hemen göster fonksiyonumuzu sayılar 1 için tekrar gösterelim. Çağıralım. Sayılar 1 nokta göster.
Fonksiyonumuzu çalıştıralım. Programımızı çalıştıralım, pardon. 8'e 10, 4'e 5 gösterdi. Bakalım doğru mu? 4 ile 2'yi çarptı 8, 5 ile 2'yi çarptı 10. Sonra tekrar 8'e 10 olmuştu sayılar 1. Sayılar 1'i tekrar böldü. Sayılar 2'ye. 2'ye ikisine böldüğü için 4'e 5 oldu. Gördüğünüz gibi programımız doğru çalıştı. Hemen yeni sorumuza geçelim. Vakit kaybetmeden. Sınıflarımızı siliyoruz. Şimdi kopyalıyoruz. File, New Project. Pardon, yanlış yere girdim. New Project. Soru 3. Kaydetmiyoruz. Finish.